Şuradaki kovanımız çok hareketli. Aşırı derecede arı hareketi var. Bilmiyorum, biraz fazla sertler. Umarım talan değildir. Ama arının durumu normal değildir. Yani talana izin vermemesi lazım. Ama biraz tuhafıma gitti ya. Başka kovanlara bakınca biraz daha sakinler. Bu biraz daha şey, nüfusu mu yoğun olduğu için böyle, yoksa başka bir durum mu var? Ama dövüş yok. Yani normalde arıların kavgası falan yok ama fazla aşırı derecede biraz şeyler hareket halinde. Giriş çıkışlar çok fazla. Bakalım, takip etmeye devam ediyoruz. Yani diğer kovanlara bakınca gayet sakin. Senin bu ortadaki şey boş. Onu kıştan çıkaramadık. Sondaki zayıf bir arı ama şu anda ayakta çalışıyor.
Fakat buna göre çok zayıf bir arı. Yani bu gayet iyi bir durumda. Bakalım, takip etmeye devam ederiz.